Buyurun.
Aman Allah'ım, bunu ne yapmışlar?
Kimsin sen?
Oğlum. Serdar. Kızım ne oldu buna? Serdar'ım iyi mi?
Bırakın! Kimsiniz siz? Kimsiniz?
Kızım ne oluyor buna?
Yüzbaşı gelsin! Kaan Bozok gelsin!
Serdar'ım iyi mi? Ne oluyor kızım?
Komutanım gelsin! Kaan yüzbaşı gelsin!
Hocam!
Sakin ol.
Ya. Yavaş!
Kızım ne oluyor? Serdar'ım iyi mi? Beni bile tanımadı. Ne oldu oğluma?
Merak etme abi. İyi olacak.
Ne yapmışlar böyle oğluma? Ha? Ne yapmışlar?
Hadi gelin. Gelin biraz oturun. Hadi lütfen buyurun.
Söyle Kaan.
Hastaneye geldim komutanım.
Yarın sabaha kadar göremezsiniz demişlerdi. Yoksa bir şey mi oldu?
Ya sanırım Serdar biraz ortalığı dağıtmış. Sakinleştirmek lazım. Beni istemiş yanında.
Tamam. Beni de bilgilendir yüzbaşı.
Emredersiniz komutanım. Emredersiniz. Babası nerede? Necati amca.
Boş odalardan birini aldık abi. Dinlenmesi lazım. Adam perişan halde.
Yıldız. Sen eve git. Eğer gecikirsem de anneme bir şeyler söylersin, tamam mı? Hadi bakalım.
Abi, o, ona ne yapmışlar?
Uzun mesele ama merak etme. Toplayacaktır. Hadi eve. Dinlen birazcık.
Tamam.
Doktor bey, bu şart mıydı?
Biz de istemeyiz ama bu durumda maalesef şart.
Serdar, nasılsın kardeşim?
Komutanım dışarı çıksalar.
Serdar.
Komutanım söyle çıksınlar.
Pekala. Bir ihtiyacınız olursa butona basabilirsiniz, olur mu? Çıkın.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Nasılsın kardeşim?
İyi be.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben bir ayağa kalkayım komutanım.
Serdar olur mu öyle şey? Dinlenmen lazım senin.
Dinlenirim de. Komutanım. Beni çözse ben ayağa kalkayım.
Şş, sen şimdi dinlen iyice. İyileş kalkacaksın söz.
Beni bir çöz, gözünü seveyim komutanım. Ayağa kalkayım ben.
Yavaş. Dur yavaş. Yavaş Serdar. Tamam yavaş. Yavaş ol. Gel kardeşim.
Komutanım bana yemin ettirir misin?
Oğlum saçmalama. Gel hadi yat dinlen.
Komutanım kafamın içi berbat. Yemin ederim berbat. Ben tekrar Üsteğmen Serdar Türkmen olmak istiyorum.
Sen olsun zaten oğlum.
Değilim komutanım, değilim. Görmüyor musun beni? Mankurta çevirdiler beni. Vallahi ben neredeyim, kimim bilmiyorum komutanım. Ben tekrar tekrar yemin etsem, orada bereli yemin edince insan sıradan biri olamıyor biliyorsun. Ben tekrar bordo bereli olmak istiyorum komutanım. Ne olur be komutanım, bana yemin ettir.
Özel kuvvetler yemin için. Rahat. Hazır ol. Ben bir Türk Özel Kuvvetler mensubu olarak
Ben bir Türk Özel Kuvvetler mensubu olarak
vatanıma, milletime,
vatanıma, milletime,
bayrağıma,
bayrağıma,
Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma,
Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma,
üstün hizmet ve vazife duygusu ile
üstün hizmet ve vazife duygusu ile
silahıma ve görev arkadaşlarıma
silahıma ve görev arkadaşlarıma
her zaman ve her şartta güveneceğime,
her zaman ve her şartta güveneceğime,
özel kuvvetlerin alacağı her türlü görevde
özel kuvvetlerin alacağı her türlü görevde
kanımın son damlasına kadar mücadele ederek
kanımın son damlasına kadar mücadele ederek,
gerektiğinde canımı seve seve feda edeceğime,
gerektiğinde canımı seve seve feda edeceğime,
yaptıklarımla
yaptıklarımla
milletimin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin
milletimin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin
onur ve şerefini daima koruyacağıma,
onur ve şerefini daima koruyacağıma,
şehitlerimizin ve gazilerimizin
şehitlerimizin ve gazilerimizin
kanına ve şanına yakışır görev anlayışı ile
kanına ve şanına yakışır görev anlayışıyla
her türlü vatan hizmetine hazır olacağıma,
her türlü vatan hizmetinde hazır olacağıma, öğrendiklerimi hayatımın sonuna kadar ülkemin ve milletimin
öğrendiklerimi hayatımın sonuna kadar ülkemin ve milletimin çıkarları doğrultusunda kullanacağıma,
çıkarları doğrultusunda kullanacağıma,
namusum ve şerefim üzerine and içerim. Namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Aslanım benim.
Sağ olun komutanım. Sağ olun.
Bana bak. Sana bunu yapana bedelini ödeteceğiz, anlıyor musun? Ha? Söz veriyorum sana. Ama önce sen demir gibi ol. Çelik gibi ol. Kılıç gibi ol. Anladın mı beni? Kılıç gibi. Babam burada. Necati amca. Şimdi o gelecek buraya. Onunla konuşacaksın. Sonra da sağlam bir uyku çekeceksin. Anlaşıldı mı asker?
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakalım.
Sağ olun komutanım.